Instagram'da daha önce paylaşmış olduğunuz bir gönderiye müzik eklemiş olabilirsiniz ve bu müziği eklediğinizde daha sonra da pişman olup bunu kaldırmak isteyebilirsiniz. Böyle bir durumda yapmanız gereken, Instagram'a giriş yapıyorum. Bakın şuradan sağ alttan profile geldim ve profil kısmında benim hali hazırda zaten müzikli paylaştığım bir gönderim var. Burada işte C5'ten bir müzik çalıyor gönderinin arkasında. Peki bu gönderiyi silmeden müziği nasıl kaldırabilirim derseniz, bunun için hemen sağ üst tarafta gönderinin sağ üst tarafında 3 nokta var. Buraya geldiğimde bakın burada ortaklık etiketi ve reklamları diye bir seçenek göreceksiniz. Buraya giriş yapıyorum ve burada markalı içerik kısmında ücretli ortaklık etiketi ekle checkbox'ını açık hale getiriyorum. Bunu yapıp bitti dediğimde otomatik olarak artık müzik gönderiden kalkmış oluyor ama gönderim de aynı şekilde duruyor. Yani beğenileri, yorumları varsa profilimde aynı şekilde durmaya devam edecek. Peki siz burada ücretli ortaklığı göremiyorsanız 3 noktaya işaretini yaptınız ve burada o seçeneği göremiyorsanız, ortaklık etiketi ve reklamları göremiyorsanız yapmanız gereken tekrar sağ alt taraftan profile gelmek. Sağ üstten 3 çizgiye dokunuyorum. Burada ayarlar ve gizlilik var. Hemen aşağıya doğru geldiğimde hesap türü ve araçları bölümünü göreceksiniz. Buna dokunuyorum ve burada markalı içerik bölümünü aktive etmeniz gerekiyor. Buraya giriş yaptığınızda alt tarafta etkinleştir adında bir seçenek çıkacak. Şu an bende açık olduğu için çıkmıyor. Sizler bunu yaptıktan sonra profile dönüp oradan tekrar fotoğrafta gönderide gerekli uygulamayı yaptığınızda o arkada çalan müzik kalkmış olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.